Öncelikle bizi böyle bir organizasyonda bulundurduğu için Golden League ailesine teşekkür ediyorum. Maç için güçlü bir rakiple oynadık. Ligde bizden sonraki gelen takımla oynadık. Çok güzel futbol oldu. Kafa kafaya bir maç, iki tarafa da gidebilecek bir maçtı. Keyifli futbol, rakibimize de oynadıkları saygılı, güzel futboldan dolayı teşekkür ediyorum. Sakatlıksız güzel bir sezon diliyorum herkese. Biz zaten parolamız belli, namağlup devam etmeye çalışacağız dedik. Çok şükür 11'de 11 gidiyoruz. Daha beraberlik bile görmedik. Biz bu galibiyeti Cezmi, askerde olan kardeşimiz Cezmi ve Yılmaz'a, üniversiteye giden takımdaki diğer arkadaşlarımıza armağan ediyorum. Onlar da kısa sürede aramızda bekliyorum. Herkese iyi günler.
Peki, teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.